Söyle, hangi mevsim seni benden aldı? Hangi rüzgar düşürdü tuzaklarına? Gidişin kilit vurdu gecelerin diline. Kirpiğimin mührü düştü şairliğime. Her şiirde bir gülüp bin ağlıyorum dizelerde. Yüreğimin ateşine düşen akşam sefası, gözlerimde uyuyan sessizliğin sesi. Ah, ah, içimde ağrıyan İstanbul sevdası. Zifir karanlığa katre oldu gözlerim. Anlamsız bakışlarından süzülen umutlarım. Sığmıyor artık hiçbir iklime, sığmıyor, sığmıyor. Ömür akarken saçlarımın ucundan, bu kaçıncı mevsimi sana hasretimin? Kaçıncı hüzün seferidir kalbimin adalarına? Yol alan bu tarifsiz ayaz, her yer sanki, her yer kar beyaz. Ah, şiir kokan İstanbul'um. Tüm alfabemi alıp dilinden beni, beni böyle cümlesiz bıraktın. Özlemin dokundukça zemheri yüreğime, içime ağlayıp yokluğuna küstüm. Sesin düştükçe nefesime, hasreti çaldı dilimde şarkılar. Kendime sustum ve ben İstanbul'u buldum. Adın duamdı dilimde. Mavi bir masal oldun mühürlü gecelerime. Kirpiğinin ucundan süzülerek yüreğine, gözlerindeki gecenin demine. Ah yar, yar mısın, yara mısın? Okunamadım bir nefeslik bakışına.
Yokluğunun çıkmazında soluksuz kaldım. Emirgan'da ağladım. Hisar'a düştü gözyaşım. Arnavut kaldırımlı sokaklara acılarımı gizledim. Anlasana, Şubat değdi sanki hayallerime. Yokluğunun kıyıları çarptıkça yüreğime, fırtınadan sığınan liman oldu gözlerime. Ayrılığın adı İstanbul oldu. İstanbul oldu içimde. Hatıralar yüzümde gizlenen maske. Kız Kulesi'nden kalma hüzün. Yastığımda kuruyan gözyaşım söyle. Hangi mevsim yasak koydu seni sevmelerime? Hangi mevsim? Hangi mevsim? Hangi mevsim?